CHP Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, makamında kendisini ziyaret eden Keşan Postası Genel Yayın Yönetmeni Erdoğan Demir'e yaptığı özel açıklamada kendisinin 14 Mayıs'ta yapılması beklenen seçimlerde yeniden aday adayı olacağını ilk kez açıkladı.
Sevgili izleyenler, şu anda da CHP Edirne Milletvekili Sayın Okan Gaytancıoğlu ile beraberiz. Makamında bizleri misafir ediyor sağ olsun. Sayın Gaytancıoğlu, Ankara'daki son gündem çalışmaları ve 14 Mayıs'ta açıklanan bir seçim tarihi var. Bu konuyla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şu an sizlerin de bizi ziyaret ettiği gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çatısı altındayız. Halen meclis görüşmelerimiz devam ediyor. Bu hafta Türkiye Büyük Millet Meclisi TOP yasasını görüşmeye başladı. TOP yasası 20 madde, ancak birkaç maddesi TOP'la ilgili. Zaten iktidarın yapmış olduğu sürekli bir torba yasanın içerisine ilgili ilgisiz her şeyi döküyor. Ticaret deyince TOP'un çatısı altında aslında 3 harfli marketlerle yapılan anlaşmayı görüşeceğiz. Onlar bir anlaşma yaptılar. Seçimlere kadar fiyatları arttırmayacaklar. Ama eskiden daha çok üreticinin lehine olan yasayı şimdi adı üzerinde eşitlik diyor. Ama eşitlik zayıf olanla güçlü olanın bir araya gelmesiyle eşitlik olmaz. Biz de adaletten yanayız. Yani zayıf olan üretici, güçlü olan satıcı. Yani bunlar hem satıcı hem alıcı. Tüketiciye satış yapıyor, üreticiden de malı satın alıyor. Burada 30 günlük olan süreyi 60 güne çıkartıyorlar ve üreticinin yapmış olduğu işte ürünün bozulmasından dolayı kayıpları üreticinin telafi etmesi gerektiğini söylüyor. Halbuki daha önceden bundan iki taraf da aynı derecede eşit sorumluydu. Hatta üreticinin yapmış olduğu bu tip tahribatlar varsa üretici cezalandırılmıyordu. Şimdi eşitlik ilkesi adı altında aslında üreticiyi ezmeye çalışıyorlar. Kısacası seçimin yükünde fiyatları arttırmayarak, enflasyonu sözde arttırmayarak buradan üretici üzerinde 3 harfli marketler avantajlar sağlıyorlar. Onun dışında beklediğimiz bir emeklilikte yaşa takılanlar yasası var. Bu dillendirildi. Ancak Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine hala gelmedi. Önümüzdeki hafta vergi borçlarının yeniden yapılandırılması, trafik cezalarının yeniden yapılandırılması. Buna Cumhuriyet Halk Partisi tam destek veriyor. Çünkü gerçekten uyguladıkları ekonomi politikası neticesinde herkes borçlu, herkes cezalı. Yalnız burada olan Borcunu zamanında ödeyen ve bunun için bazen çok zorlanan, hatta motorlu taşıtlar vergisini ödemek için sıraya giren ve eşinin bileziğini dahi bozduran insanlar var. Bir de hiç ödemeyip ödememeyi de alışkanlık haline getirmiş insanlar var. Tabii bu alışkanlık edinmiş insanlarla gerçekten işleri bozuk olup da esnafın sefte yapmadığı zamanda Bağkur primini nasıl ödeyemiyorsa bunların çok iyi bir şekilde ayırt edilmesi lazım. Ekonomi güçlü oldukça zaten bu tip yapılandırmalar gelmeyecektir. AK Parti iktidarından kurtulduğumuzda Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri zaten sağlamdı ama AK Parti bunlarla çok oynadı. Biz yeniden ekonomiyi güçlendirerek halkın alım gücünü de düzelterek yeniden ticareti düzgün bir hale getirmeyi planlıyoruz. Onun dışında bir seçim yasası halen gelmedi. Sadece seçim tarihi Cumhurbaşkanlığı tarafından dillendirildi. Çünkü seçimlerin biz Yüksek Seçim Kurulu'nun karar almasıyla olması gerektiğini ve parlamentodan salt çoğunlukla geçmesi gerektiğini, yani nitelikli çoğunluk 5'te 2 çoğunlukla geçmesi gerektiğini savunuyoruz. Yani 360 milletvekiliyle geçmesini savunuyoruz. Fakat AKP ısrarla burada seçim tarihini biraz geri alalım, öne erken seçim yapalım diyor. Burada da Cumhurbaşkanı meclisi yenileme sözde yetkisi var. Anayasaya göre feshetme yetkisi var ama o zaman da aday olamıyor. Bu tip tartışmalara girmiyoruz. Çünkü biz sadece 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlerde AKP ve küçük ortağı MHP'nin Cumhur İttifakı'nın daha doğrusu süresini artık sonlandırmayı ve Türkiye'yi yeniden Millet İttifakı'nın o üretim diyen, istihdam diyen, hakça bölüşüm diyen ilkeleriyle yönetmeyi düşünüyoruz.
Saros'la ilgili neler söylemek istersiniz? Geçtiğimiz günde meclise reddedildi.
Evet.
Bir teklif vardı, önerge vardı.
Saros'la ilgili, evet, Saros'un tüm kıyıları ile ilgili genelde konuşmamı yaptım. Bazı çevrelerde Erikli'nin sorunlarını dile getirmediği konuşuldu. Erikli'nin tabii ki su sorunu var. Onu her platformda dile getirmeye çalışıyoruz ama öncelikle AKP'nin tahribat yaptığı yerler, yani Sazlıdere sahiline halkın istememesine, hukukun kabul etmemesine, bilim adamlarının reddetmesine ve 7 kilometre ötesinde fay hattı olmasına rağmen on binlerce ağacı keserek bir liman yaptılar. Ülkemiz açısından stratejik olduğunu söylüyorlar. Evet, enerjiye ihtiyacımız var ama Katar'ın gazına pazar aramak için bizim doğamızın tahrip edilmesini ben kabul edemiyorum. O nedenle bunun bir meclis araştırmasına dönüşmesine Cumhuriyet Halk Partisi olarak destek verdik. İYİ Parti'nin önergesi vardı. Bizim de daha önceki aylarda bununla ilgili önergemiz vardı. Yine yayla sahilinde bir balıkçı barınağının, daha doğrusu limanın yapılmasıyla orada bir kıyı tahribatı, kıyı erozyonu vardı. Bunu mecliste dile getirdim.
Bunun çözülmesi gerektiğini ve devletin hazırladığı projede 9 adet dalga kıran yapılacaktı. Bunlar yapılmadı. Niye yapılmadı diye konuşmamda belirttim. Yine bunun yanında vakıf sahilimizde, Enez'in vakıf sahilinde köy hizmetlerine ait eski dinlenme kampının neden TÜGVA'ya 7 artı 13 yıllığına, yani 20 yıllığına verildiğini söyledim. Yine Gökçetepe'de ki sahilin neden Türkiye Vakfı'na verilerek oraya bir takım ayrıcalıklar sağlandığını, halkın bu ayrıcalıklardan yararlanamadığını hesabını sordum. Yani kısacası Saroz'la ilgili gelişmeler bunlar. Saroz'u korumak zorundayız çünkü doğal sit alanı. Saroz'un yolunu da yapmak zorundayız. Keşan Enez Karayolu'nu yıllardır yapılmadı. Soru sorduğumuzda, söz aldığımızda bize 2021 yılında tamamlanacak denmesine rağmen 2023'e giriş yaptık. Hala bir yatırım programında yok. Bu yılın yatırım programında belli oldu. 1 lira bile ayrılmamış.
Sayın Gaytancıoğlu, bir de şunu sormak istiyorum. AK Parti'nin Edirne'ye yaptığı hizmetleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Veya eksikleri, gedikleri yapılmadı mı diyorsunuz? Neler söyleyeceksiniz bu konuda da?
Valla AK Parti'nin Edirne'ye yaptığı hizmetler içerisinde ben ne var pek göremiyorum. Şimdi sosyal yardım olarak diyorlarsa evet doğrudur. Edirne halkını fakirleştirdiler. Hangi barajı başladılar da bitirdiler? Şimdi diyeceksiniz ki Hamzadere Barajı'nı başladılar, bitirmek üzereler. Hala barajın ödeneğinin %90'ının tamamlandığı söyleniyor ama %40 kapasiteyle çalışıyor. Birçok üreticimiz hem pahalı fiyatlarla buradan su alıyorlar hem de sulama suyunda sorunlar var. Çakmak Barajı daha birinci etabının %20'si tamamlanmadı. Bu sene ayrılan kaynak da çok komik bir kaynak. 150 milyon liralık bir kaynak. Geçmiş yıl 55 milyon lira harcanmıştı, ayrılmıştı. Geçen seneye baktığımızda düşüş var ödeneklerde. Yani bir tek hastaneler yaptılar ama içinde de doktor yok. Yani Uzunköprü Devlet Hastanesi de bu yıl tamamlanacak. İhtiyaç mı? Evet ihtiyaç ama bizim Keşan'daki, Uzunköprü'deki, Enez'deki, İpsala'daki, Havsa'daki, Edirne merkezdeki, Süloğlu, Lalapaşa ilçemizdeki vatandaşlarımız hastanede sıra alamıyorlar. Bizleri çoğu sabah akşama kadar telefonlarımız susmuyor. Göz doktorundan, kardiyolojiden, cildiyeden, psikiyatriden, her yerden biz randevu almaya çalışıyoruz. Bizler dahi alamıyoruz, vatandaş da alamıyor. Yani güzel hastaneler, cam mekanlı hastaneler ama içinde doktor yok, içinde hasta bakıcı yok. Peki hangi fabrikayı yaptılar? Bana bir iki tane fabrika söylerseniz ben size kapananları söyleyeyim. Dünya kadar yağ fabrikamız şu an kapalı. Çeltik fabrikamız kapalı. Bölgenin temel ürünleri olduğu için söylüyorum. Tarıma dayalı ürünler olduğu için söylüyorum. Un fabrikamız kapalı. Yine tekstil fabrikalarımız çoğu eksik kapasitelerle çalışıyor. Yani Bir kamu yatırımı gerçekten yapılmadı.
Bir de sizin zaman zaman dile getirdiğiniz bir konu var malum.
Hı hı.
Şimdi Edirne 25 Kasım Stadyumu. Spor severler de merakla bekliyor.
Evet. Evet. Evet.
Ve Uzunköprü ve Keşan statları da yıkıldı, yeniden yapıldı Keşan.
Evet.
Uzunköprü henüz başlamadı sanırsam.
Hı hı.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Tabii yani eskiden Edirnespor 2. Lig'deydi. Ve o zaman 3. Ligin bile olmadığı dönemler vardı. Birinci amatörde ben bir birinci amatör futbolcusu olarak çok çekişmeli maçlar yapılırdı, deplasmanlar yapılırdı.
Evet.
Belediyelerin katkısı olmadan bunlar yapılırdı. Şimdi belediyenin katkısı olmadan mümkün değil. Edirne'nin bütün takımları, Edirnespor, Uzunköprü Spor, Keşan Spor o zaman 2. Lig'den 3. Lig'e, sonra amatör liglere, işte bal liglerine, Süper Lig'e falan düştüler. Şimdi Edirnespor sadece 3. Lig'de ama zar zor gidiyor. Bir stada ihtiyaç var. Gençlik ve Spor Bakanı daha önce Edirne'ye 25 bin kişilik bir stat vaat etti. Ama hala yeri yok. Maketi var. Kendisi yok. Yani Edirne böyle vaatleri takip eder. Neredeler? Bunun da hesabını 14 Mayıs'ta soracak.
Peki malum şimdi artık seçim sürecine de girildi. Şimdi tabii ki partililer, özellikle Cumhuriyet Halk Partililer soruyor.
Hı hı.
Sayın Vekil acaba aday adayı olacak mı? Bunu da belki de ilk defa soruyoruz.
Evet.
Bilmiyorum, daha önce bir açıklamanız olmadı sanırsam Sayın Vekilim.
Sormadılar. <laughs> Evet.
Biz sorduk, bize cevaplayın lütfen.
Tamam.
Buyurun.
Şöyle tabii ki
Hem kafalardaki soru işaretleri de ortadan kalksın.
ben aday adayı olacağım.
Buyurun efendim.
Tabii ki aday adayıyım zaten şu anda.
Evet.
Partimiz ne görev verirse bu dönemde, seçim yöntemi nasıl olursa, ön seçim veya merkez ataması nasıl olursa olsun Okan Gaytancıoğlu aday olacaktır. Partinin belirlediği ilkelere de saygılıdır. İster partimiz görev verir, ister vermez, ister üyelerimiz görev verir, ister vermez. Ben Cumhuriyet Halk Partili doğdum, Cumhuriyet Halk Partili öleceğim. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir neferi olarak hayatımın sonuna kadar mücadele edeceğim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi bu ülkenin kurucu partisi, Cumhuriyet Halk Partisi hepimizin baba ocağı ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Bu ilkeler doğrultusunda siyaset yaptım. 8. yıla girdim milletvekilliğinde, çok onurlu ve gururlu bir görev. Ön seçimle geldim. Daha sonra atamalar yoluyla, atama yoluyla geldim. Partimiz görev verdi. Bir başka partiye git dedi. Ağlaya ağlaya gittik. Geri döndük ama Edirne'yi Temsil etmekten her zaman onur ve gurur duydum. Bir dönem daha tabii ki iktidardayken de görev yapmak istiyorum.
Sayın Gaytancıoğlu, bizleri konuk ettiniz, sağ olun, teşekkür ediyoruz. Buradan Keşan Postası aracılığıyla bizi izleyen vatandaşlarımıza, bizi izleyen herkese neler söylemek istersiniz?
Tüm hemşerilerime en kalbi duygularımla selamlıyorum.
Mesajlarınız ne olacak efendim?
Merak etmesinler. Geliyor, gelmekte olan.
Efendim teşekkür ederiz, sağ olun.